Piyasalar kur korumalı mevduat sistemini benimsedi. Sistemi pazartesi akşamı açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk sonuçları bugün değerlendirdi. Programın amacına ulaştığını söyledi. Türkiye'yi çökertmek isteyenler var dedi. Ardından başaramayacaksınız diye ekledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan erken seçim çağrılarına da son noktayı koydu.
Türk lirasını korumak için açıklanan yeni sistem iki günde sonuç verdi. Döviz sert düştü.
Döviz kurunu serbest piyasa ekonomisi kuralları içerisinde ülkemizin gerçeklerine uygun, öngörülebilir, sürdürülebilir bir seviyeye getirmek için dün açıkladığımız program hamdolsun amacına ulaşmıştır.
Ne yaptığımızı biliyoruz dedi Erdoğan. Hiçbir vatandaşımız mağdur olmayacak mesajı verdi.
Ne yaptığımızı biliyoruz. Niçin yaptığımızı biliyoruz. Kur ve enflasyon baskısı altında hiçbir vatandaşımızın kazanımlarını kaybetmesine izin vermemekte kararlıyız.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ilk sonuçları AK Parti grup toplantısında değerlendirdi. Yeni sistemle spekülatörlerin devre dışı bırakıldığını söyledi.
Biz serbest piyasa kurallarına aykırı herhangi bir iş veya işlem yapmıyoruz. Tam tersine art niyetli spekülatörlerin ülkemizin üzerinden ellerini çekmelerini sağlayarak serbest piyasanın kendi kurallarıyla işlemesini temin etmenin gayreti içindeyiz.
Erdoğan spekülasyon girişimlerine eski Merkez Bankası Başkanı, İyi Parti Milletvekili Durmuş Yılmaz'ın açıklamalarını örnek gösterdi.
Kur düşüyor, dolar almanın tam zamanı. Bu iş kaldığı yerden devam edecek mealinde açıklamalar yapıyor. Ya siz bu ülkenin değerleriyle oynayamazsınız. Merkez Bankası'nın başında da olsanız evinin kapısındaki ayakkabılarla oynayanlarla beraber yola yürürsünüz. Size bu dönemlerde arka çıkanlar, sahip çıkanlarla şu anda yol kesmeye çalışmayın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin tüm engelleri aşacağını vurguladı. Başaramayacaksınız dedi.
Şimdi burada ülkenin felaketinden medet uman kifayetsiz siyasetçilere sesleniyorum. Buradan siyaset kurumuna ayar vermeye alışmış vesayet artıklarına sesleniyorum. Başaramayacaksınız. Türkiye'nin kazanımlarını heba edemeyeceksiniz. Türkiye'yi eski o kötü günlerine geri döndüremeyeceksiniz.
Muhalefetin erken seçim çağrılarına da noktayı koydu Erdoğan. Seçim zamanında yapılacak dedi.
Erken seçim yok.
Bu ülke bir hukuk devletidir. Belirlenen tarih neyse o tarihte erken seçim yapılacaktır. Olay bu. Bak Bay Kemal, noktalı virgül değil ha, nokta koyuyorum.